Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İslamiyet, cahiliye ile yoğrulan toplumları güzel ahlaka ve adalete sürükleyen, oraya yönlendiren, kötülükleri iyiliklerle değiştiren, iyiliklere tevdi eden bir dindir. Cahiliye toplumu olan Arap toplumu kan dökmeye, yağma yapmaya, zulmetmeye kendine adet edinmiş bir toplumdu. Hayatları yağma üzerine, haksızlık üzerine, zulüm üzerine devam eden bir toplum olarak Arap toplumu İslamiyet'in adaleti tesis etmeye, komşuluk hakkına riayet etmeye, insanların hakkını yememeye riayet etme emri o toplumlara zor geliyordu. Çünkü alıştıkları, alışkanlık haline getirdikleri bütün ne varsa İslamiyet bu alışkanlıkları kökünden değiştiriyordu. Bundan dolayı da İslamiyet'e kin ve nefret duyuyorlardı. İslam bulunduğu her bölgede insanların hayatını düzene sokar, tertibe sokar, belli bir kaideye, kurala göre hareket edilmesi için kanunlar ve hükümler ortaya koyar. İşte bundan dolayıdır ki Arap toplumlarının çoğunluğu İslam'a karşı duruyorlardı. Çünkü onların yaşantısıyla İslam örtüşmüyordu da onun için. Uhud Savaşı'ndan sonra Müslümanların zayıfladığını düşünen kabileler İslam'ın merkezi olan Medine'ye saldırmak, Müslümanları katletmek, Müslümanların mallarını yağma etmek için fırsat kolluyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu farkında olduğu için herhangi bir saldırıya açık kalmamak için istihbarati bilgileri çok iyi değerlendirmesi gerektiğini biliyor ve buna göre hareket ediyor. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu tedbirinin karşılığını çıkartılan müfrezelerde net bir şekilde görüyoruz. Hicretin 4. yılı Muharrem ayında Beni Esed'den Hüveylid oğulları bir topluluk oluşturuyorlar, bir ordu kuruyorlar ve maksatları Medine'ye saldırmak, Medine'nin meralarını işgal etmek, hurmalıklarını elde etmek, hayvanlarına el koymak ve Müslümanlara saldırma niyetinde olduklarının bilgisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Allah Resulü Ebu Seleme'nin komutasında 150 kişilik bir ordu çıkartıyor. Ama onlara şu emri veriyor. Ey Ebu Seleme, akşam yürüyeceksiniz, gündüz saklanacaksınız. Yani düşman sizin Medine'den çıktığınızı fark etmeyecek. Nitekim Ebu Seleme ve 150 kişilik kuvvet gece yarısı Medine'den çıkıyorlar. Geceliğin yol alıyorlar, gündüzleri gizleniyorlar. Bu şekilde hareket ederek Hüveylit oğullarını hazırlık yaptıkları yerde baskın yapıp onları orada yok ediyorlar. Bu şekilde hareketle bütün kabilelere, müşriklere bir gözdağı verilmiş oluyor. Ama bu ilk değildi, son da olacak değildi. Çünkü bir sefer zafiyet gösterdiğinizi düşman görürse, ki Uhud Savaşı'nda bir zafiyet gösterildi, bunu kullanmak için elinden gelen gayreti gösterir. Bu ilk müfrezeden sonra bu sefer yine Lihyan kabilesinden Halid bin Süfyan'ın Medine'ye saldırma hazırlığında olduğunun bilgisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bilginin doğruluğunu tespit etmek adına Abdullah İbni Üneys'i onun bulunduğu bölgeye gönderiyor. Abdullah İbni Üneys geliyor ve Halit'le konuştuğunda bakıyor ki Halit'in niyeti bozuk. Medine'ye saldıracak. Bir fırsatını buluyor ve onu orada öldürerek bu hareketi daha başlamadan bitiriyor. Müşrikler anlıyorlar ki Müslümanları biz savaş yoluyla yenemeyeceğiz. Onları meydanlarda yenemeyeceğini anlayan müşrikler en adice bir yola başvuru yapıyorlar. En adice bir yola başvuruyorlar. Nedir o yol? Hicretin 4. yılı Sefer ayında Adil ve Karre kabilelerinden birkaç kişi geliyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, biz Müslüman olduk. Kabilemizden de Müslüman olanlar var. İslam'ı öğrenmek adına bizlere muallimler versen de biz de İslam'ı net bir şekilde öğrensek ve buna göre hareket etsek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iyi niyetlerinden şüphe etmediği için bunların isteğine karşılık Asım bin Sabit'in başkanlığında ne yapıyor? 6 kişilik bir muallim grubunu onlarla beraber gönderiyor. Burada şunu görüyoruz ki Allah Resulü her şeyi haber alma şansına sahip değil. Allah haber verirse ancak bilebilir. Geleceği, gaybı ancak Allah bilir. Ne melekler, ne peygamber, ne cinler, ne de insanlardan başkalarının gaybı bilmesi mümkün değildir. Şimdi anlatacağımız iki olayda da Allah Resulü'nün gaybı bilmediğinin kesin bir ifadesini net bir şekilde görüyoruz. Allah Resulü Asım bin Sabit başkanlığındaki altı muallimi bu gelen kimselerle beraber gönderiyor. Bu kişiler muallimleri ne yapıyorlar? Reci kuyularının olduğu yerde dinlenirken Halid bin Süfyan'ın kabilesi olan Lihyanlılara satıyor. Yolda onları onlara teslim ediyorlar. Onlar 200 kişilik bir grupla bu altı muallimin etrafını sarıyorlar. Bunlardan üçü orada şehit düşüyorlar. Çünkü diyorlar ki müşriklerin eline düşmektense şehit olmak daha evladır ve sırtlarını dağa veriyorlar. Bir mücadele içerisine giriyorlar.
Bayağı bir kimseyi de karşı taraftan öldürüyorlar ama sonuç olarak 6 kişiler ve 3'ü orada şehit düşüyor. Diğer üçüne oradakiler, lihyanlar diyorlar ki teslim olursanız size bir şey yapmayacağız. Teslim olun. 3 kişi teslim oluyor. Bu 3 kişiden birisi Asım bin Sabit, diğer ikisi ise Hubeyb ve Zeyd olmak üzere 3 kişi teslim oluyorlar. Ama bakıyorlar ki yolda giderken niyetleri kötü. Müşriklere teslim olacaklarını bildikleri an, onun duydukları an, Asım bin Sabit diyor ki bunlara verilmektense, müşriklerin elinde ölmektense şehit düşmek daha iyidir diyor. Bir fırsatını buluyor ve elindeki bağlardan kurtulup kaçmaya çalışıyor. O sırada oradaki lihyanlar peşine düşüyor. Bir mücadele başlıyor. Kılıcıyla, okuyla, mızrağıyla bütün mücadeleyi verdikten sonra Asım bin Sabit'in kafasına gelen bir taşla Asım bin Sabit vefat ediyor, şehit düşüyor. Ama şehit düşmeden önce Rabbine şöyle bir duası var. Ya Rabbi, ben senin yolunda mücadele ettim. Senin için yola çıktım. Senin için mücadele verdim. Ben ölürsem benim cesedimi bunlara teslim etme ya Rabbi. Çünkü onların niyetine Asım bin Sabit'i yakalayıp kellesini alıp onu müşriklere, Mekke'deki müşriklere teslim ederek karşılığında dünyalık servet elde etmek. Niyetleri sadece menfaat elde etmek. Yani bu kadar aşağılık bir anlayışın içerisinde olan bir topluluktan bahsediyor. Allah Celle Celaluhu Asım bin Sabit'in duasını kabul ediyor. Asım bin Sabit vefat ettiği yerde, düştüğü yerde ona yaklaşmak isteyenlere karşı Allah Celle Celaluhu bir arı sürüsü gönderiyor. Arı sürüsü cesedin etrafını çeviriyor. Onu almaya çalışmaya kalktıkları an arıların saldırılarına uğruyorlar. Bakıyorlar ki biz bunu alamayacağız. Diyorlar ki gece olsun, nasılsa arılar yuvalarına dönerler. Biz de gelir yarın bunun cesedini alırız. Allah Celle Celaluhu'nun takdiri gece bir yağmur veriyor. Yağmur sele dönüşüyor. Asım bin Sabit'in cesedini alıyor ve toprağın altına yağmur suyuyla, selle beraber gömüyor. Mezarının nerede olduğu bilinmiyor. Bilinen tek şey var. Allah Celle Celaluhu'nun onu düşmana teslim etmedi. Bu durumu da Rabbimiz Allah Resulüne haber veriyor. Geride kalan iki kişi ki bunlar Hubeyb ve Zeyd olmak üzere iki kişi Mekkeli müşriklere satılmak üzere Mekke'ye getiriliyor. Bedir'de öldürülen Ümeyye bin Halef'in öcünü almak isteyen Safvan bin Ümeyye onun yerine, onun kan karşılığı olarak, kan bedeli olarak Zeyd'i satın alıyor.
Maksadı onu trenle öldürüp kendi nefsini tatmin etmek ve saygınlığına saygınlık katmak. Bak işte ben babamın öcünü aldım demek için Zeyd'i satın alıyor. Zeyd ölüm öncesinde Ebu Süfyan'la şöyle bir diyalog geçiyor. Ebu Süfyan diyor ki, ey Zeyd, ister miydin senin yerinde Muhammed olsaydı da sallallahu aleyhi ve sellem, senin yerine onu öldürsek seni serbest bıraksaydık ister miydin? Allah'a yemin olsun ki ben ölümü göze almış bir kimseyim. Ölüm benim için bir şehadet mertebesidir. Allah Resulü'nün ayağına bir diken batsa ben buna katlanamam diyor. Bu ifadenin karşısında Ebu Süfyan hem şaşırıyor hem de ağzından şu kelimeler döküyor. Ben Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı gibi bir ashab görmedim, böyle bir topluluk görmedim, böyle liderini seven bir topluluk görmedim. Ashab-ı ikram Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme böyle bağlıydılar. Onlar canlarından, mallarından, evlatlarından Allah için vazgeçen, Allah Resulü'nün yolunda şehadeti göze alan kullardı. Ve sonuç olarak Zeyd'i şehit ediyorlar. Hubeyb'i belli bir süre hapiste tuttuktan sonra Hars bin Amir'in kan bedeli olarak öldürmek istediklerinde Hubeyb diyor ki bana müsaade edin. Bu da son isteğim olsun. 2 rekat namaz kılayım diyor. Müşrikler de müsaade ediyor. Hubeyb 2 rekat namaz kılıyor. Diyor ki eğer ki diyor ölümden korktuğumu söyleyecek olmayacağınızı bilseydim bu namazı çok uzun tutardım. Ama ölümden korktu da namazı uzatıyor diğerler diye normal bir şekilde 2 rekat namaz kılıyor. Ondan sonra da şu ifadeleri kullanıyor. Müslüman olarak Müslümanlık uğruna öldükten sonra ne surette ölürsem öleyim ehemmiyet vermem benim için önemli değil diyor. Yeter ki Müslüman olayım. Müslümanlık adına canımı, kanımı vereyim. Gerisinin hiçbir önemi, ehemmiyeti yok. Bu da önemli bir ifadedir. Çünkü Müslüman bilecek ki bu dünyadan öyle de böyle de göçecek. Ölüm herkes için bir gerçek. Ölüm herkes için gelecek olan bir son. Hal böyleyken Müslüman bu sonu Allah için yerine getirmekten daha güzel bir şey olmadığını bilmesi gerekir. Onlar şehadet mertebesine erdiler. Hubeyb'in başlattığı bu gelenek bugün devam etmektedir. Nedir? İşte idam edilecek veya öldürülecek bir kimsenin ölümden önce son kez Allah için 2 rekat namaz kılması işte bu olayın sonucunda ortaya çıkan bir durumdur.
Bu facialar peş peşe gelirken ikinci bir facia yine aynı içerisinde aynı şekilde yaşanıyordu. Birinci facia Reci vakası, Reci kuyuları vakasıydı. İkincisinde ise Kilab kabilesinden Ebu Derda geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ben ve benim gibi Müslüman olanlara İslam'ı öğretmesi için bana muallimler ver diyor. Allah Resulü diyor ki bak başımızdan böyle bir olay geçti. Ben korkuyorum. Bana emanet olan ashabımın yolda bir saldırıya uğramasından korkuyorum diyor. Ebu Berra diyor ki ben garanti veriyorum ya Resulallah. Ki Ebu Berra kabilesinde neyi olan, sözü geçen, saygınlığı olan bir kimse. Allah Resulü de buna güvenerek Suffa ehlinden 70 civarında muallimi onun emriyle, onun isteğiyle ne yapıyor? Kilab kabilesine gönderiyor. Allah için yola çıkan bu güzel insanlar Beni Amir hududunda bir Maine kuyularına geldikleri zaman Haram bin Milhan'ı ne yapıyorlar? Amir bin Tüfeil'e gönderip Allah Resulü'nün mektubunu ona vermesi için onu gönderiyorlar. Onlar da bir Maine kuyularının başında bekliyorlar. Amir bin Tüfeil Haram bin Milhan'ı mektubu daha okumadan alıp yırtarak onu öldürmesiyle ne yapıyor? İhaneti ortaya koyuyor. Ve etrafına haber göndererek toplanmalarını ve Müslümanların muallimlerini öldüreceklerinin haberini gönderiyor. Az bir kısım Ebu Bera'nın sözünü dinliyor ama diğerleri müşrikler olarak bu katliama dahil oluyorlar. Ve geliyorlar, geriye kalan muallimlerin biri hariç hepsini öldürüyorlar. Amir bin Tüfeil'in burada ifade ettiği bir husus var ki ne kadar aptalca bir inanışlarının olduğunu gösteriyor. Amir içlerinden Amir bin Ümeyye'yi sağ bırakıyor. Diyor ki anam bir köleyi azat etmeyi murad etmişti, onun için seni öldürmüyorum. Yani hesapta iyilik yaptığını düşünen aptalca bir hareket içinde olan bir topluluktan bahsediyor. İşte bu şekilde Amir bin Ümeyye kurtuluyor ve Medine'ye gelirken yolda iki kişiyle karşılaşıyor. Bu iki kişinin arkadaşlarını öldüren kabileden olduğu düşüncesiyle Amir de onları öldürüyor. Sonradan öğreniyorlar ki bunlar Beni Amir kabilesinden iki kişi ki bunlar Müslümanlarla iyi ilişkileri olan bir topluluk olduğunu bilindiği için Allah Resulü yapılan hatayı kusurun karşılığında kan paralarını vererek, diyetlerini ödeyerek adaletin tesisini yerine getiriyor. Allah Resulü bu iki faciadan sonra o kadar hüzünleniyor ki rahmet peygamberi olan bir peygamber daha önce yapmadığı bir şey yapıyor. Bir ay boyunca bu katliamı yapan Amir bin Tüfeil ve yanındaki adamlara her sabah namazından sonra bir ay boyunca beddua ediyor.
Allah Resulü'nün hiç yapmadığı bir şeydir. Çok az, nadiren gözüken bir şeydir. Ama bu kadar adice, bu kadar alçakça bir saldırı karşısında Allah Resulü onlara bir ay boyunca ne yapıyor? Beddua yapıyor. İşte insanların en adice hareket ettiğinin, Müslüman olmadığı takdirde ne kadar adileşeceğinin bir göstergesi olarak bu iki hadise net bir şekilde bizlere örnek olarak duruyor. Sonuç olarak Müslümanların bu iki olay peşinden sonra iyice zayıfladığını düşünen müşrikler ve Yahudiler, münafıklar daha da saldırılarını arttırmak için hazırlık yapıyorlar. İnşallah bunları da bir dahaki dersimizde anlatacağız. Rabbim bizleri Allah yolunda canından geçen, Allah yolunda kendini feda eden kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.